Herkese merhaba arkadaşlar. MaçVvakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Avrupa gecesi son on altıda Büyük Fenerbahçe'miz Rangers karşısında kendi evinde Rangers'ı ağırlıyor. İskoç ekibi zor bir ekip. Öncelikle Sungur, ne düşünüyorsun bu maç üzerinde? Nasıl bir senaryo var kafanda?
Öncelikle Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçelileri tebrik ediyorum. Ülkemizi gururlandıracak, hani gururlandıracak bir seviyeye en azından geldiler. İnşallah buradan da ileriye gideceğiz, oradan da ileriye gideceğiz. Temennim tabii ki Türk takımı şampiyon olsun, kupayı alsın, nereye gidebiliyorsa gitsin. İstediğim bu. Bugün bir Beşiktaşlı olarak burada oturuyor olabilirim ama bir Fenerbahçeli'den farkım olmayacak. Gollere beraber sevineceğiz, beraber üzüleceğiz. Ee, vurduğumuz gol olacak inşallah. Yediğimiz de offside olsun diyorum, her zamanki laflardan biridir. Rangers küçümsemem. Kötü takım değil eyvallah ama şampiyon olmak ya da bu turu geçmek istiyorsan yeneceksin. Başka şansın yok. Sen de Fenerbahçe'sin abi. Rangers'tan kalitelisin. Kaliteli oyuncuların yedek kulüben var. Ben inanıyorum ki bu maç iki bir üç bir bizde.
Evet, bir Fenerbahçe olarak arkadaşlar bugün maçın önemi bence duran toplardan belli olacak. Duran toplarda büyük etkiliyiz. Hava toplarında etkiliyiz. İnşallah o şekilde de kırıp iki sıfır, üç sıfırlık bir galibiyet, temiz bir galibiyet bizi oraya rahatça götürecektir. Bunu bekliyoruz. İyi bir ritimimiz var. İyi bir uyumumuz var. İnşallah bu uyum devam edecek. Fred'imiz cezalı ama rövanşta o da var. Ee, burada sadece bir galibiyet alalım. Orada halledeceğimizi düşünüyorum. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Maç içindeki aksiyonlarla devam ediyoruz.
Bak işte Szymański.
Diomande'nin baskısı.
Aha faul.
Yok yok.
Diomande Szymański söktü aldı topu.
Helal lan Szymański.
Szymański
Alan Szymański.
Szymański
pasını doğru.
Ulan Szymański.
yeter ya.
Szymański ne yapıyorsun? Szymański. Aferin Çağlar.
Aferin Çağlar, aferin Çağlar.
Aferin Çağlar.
Gol.
Karşılaşmanın hakemi
Ne oldu lan?
Golü verdi.
Nasıl gol?
saatini gösteriyor.
Neyi gösteriyorsun saatini?
Topun çizgiyi geçtiğini belirtiyor.
Ne geçmedi ki?
altıncı dakikada
Ya ben dedim bu bak Gobel sıkıntı dedim, gol attı bu Gobel ya.
öne geçiyor
Ya Szymański iki kere top çıkartamadın, iki kere ya.
Rangers. Şimdi Kostic, Tadic'le Verkaç.
İyi.
Tamam, paralel.
Sol kanadı kullanıyor
İçeride boş.
Hadi güzel orta.
Kostic'le.
Boş.
Kostic.
Hadi vur En-Nesyri, hadi be, haydi oğlum.
Yusuf Enes.
Yusuf En-Nesyri.
Ama sonunda bir organize geldiniz şükür, on sekizinci dakikada açıldı kız ya.
Çok iyi geldik. Sol kanattan etkili geldik.
Ya lan ilk defa en azından bir heyecanlandık, bir şey oldu yani.
Bunlara ihtiyaç var, olacak.
Tribünleri hareketlendiriyor.
Şuna bir gol olaydı ya.
Skriniar, Djiku, En-Nesyri, Mert Müldür.
Szymański.
Haydi oğlum. O taraftarı bir ateşle bir yak orayı, hadi oğlum.
Duran toplarda problem. Savunmanın müdahalesi, top Kostic'te.
Kostic sakin.
Ulan gelişine bir yapıştırsam.
Kostic
Vur lan.
Tamam.
ortaya En-Nesyri.
En-Nesyri vur.
Vur lan.
Evet, evet.
Çek.
Hayır.
Nasıl gol değil ya.
Abi mükemmel bir işbirliği ya.
En-Nesyri'den vuruşu.
Bak o, o pozisyon bunu ateşledi, bak art arda gelmeye başladı. Buna ihtiyacımız var. Bravo çocuklar, haydi.
Yine yaklaştık gole.
Oğlum.
Güzel oyun. Ben golden sayarım bunu.
Bu ikilinin uyumu mükemmel.
Ulan nasıl gol değil ki zaten. Şaka gibi ya.
Dzeko indirdi. Daha doğrusu En-Nesyri indirdi, Dzeko vurdu olmadı.
Saldır sana, saldır sana Kanarya, bizim
Köşe vuruşu Szymański. Yaptı ortasını Szymański.
Aha gol.
için
Sekti top.
Vur lan.
Şimdi Darren.
Rangers'a da koysana. Ölümüne Fener. Bir takımın kornerci Szymański, Szymański olmasa Tadic çeker.
Onlar duran topta problem yaşıyor. Biz de özellikle Anderlecht maçlarında duran
Szymański iyi orta kesemiyor ki.
Niye oğlum, adam el hafta attırıyor bize ama.
toplarını kullanmıştık. Goller de bulmuştuk.
O zaman golü izle.
Neden yine olmasın? Szymański, onun ortası. Sekti top. Uzak nokta.
Aha gol. Aha gol.
Yeah! O zaman golü izle.
Gol. Djiku, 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 Djiku.
Yes!
Ters voley, yarım rövaşata, saplamasyon.
Ya bu oğlanın böyle enteresan şutları var ya.
Abi rahatlama geldi ya.
Vaa!
Olmasın dedik.
Bu maçı üç bir kazanacak.
Oldu. Teşekkürler Djiku.
Ne dedim sana?
Geliyor baba, geliyorlar bak.
Ne dedim sana?
Ne dedim bana?
Enfes vuruyor topa
Szymański şimdi golü izle dedim.
Djiku attı ama.
Djiku.
Szymański atacak değil ya gollerden yani.
Çağlar'ın yerine oyuna girdi.
Atsın.
Süper.
Ne bak ya.
Anam arvadını.
Çerni'den pas. Dessers içeriye.
Of bomboş.
Çerni kapatalım orayı.
Allah gol yedik.
Çerni.
Nasıl gol yedik ya?
Şu orta sahanın haline bak ya.
Bir kez daha mücadelede öne geçiyor
Bomboş ya bu Amrabat oynamıyor ya.
Amrabat ne bok yiyor Allah aşkına ya.
Rangers.
Oğlum adamlar iki topta gol attı.
Václav Çerni
Tüh be. Gol yedik. Bu ne oğlum, böyle gol sevinci mi olur?
Avrupa Ligi'ndeki Dessers.
Bu ne lan? Çer
Ya şu topu alın artık ya.
Oğlum nasıl geçiyor bunlar ya?
Yeni
Lan bu bomboş!
İrfan ne yapıyorsun İrfan? İrfan sana iyi dedik, iyi ki iyi dedik. Toparladın dedik. Livakovic'e geri formayı kaptırdın. Aferin oğlum sana.
Tancan'dan dönen topu tamamladı.
Geri Livakovic'e verdin formayı.
Oğlum adam üç kişinin ortasından çıkıyor ya.
Dessers
Ne İrfan ne? Salak gibi topu sektiriyorsun adamın önüne ya.
rahat pas yaptı Aynı yediğimiz ikinci goldeki gibi.
Rıdvan da büyümüş, sakal falan çıkmış bebeğin ya.
Evet, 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 evet.
Offside. Offside. Nasıl?
Evet. Evet, offside.
Nasıl olsa çıktı lan oradan?
Offside.
Ben de çok şaşırdım.
Offside.
Çok şaşkınım.
Gol olmuşçasına tribünler ayaklandı sevgili seyirciler.
Ama şükürler olsun ya Rabbim. Haydi la haydi la. Bak oğlum gebertirim sizi, top oynayın lan.
Maçın kırılma anı budur Talisca.
Şimdi Talisca En-Nesyri.
Talisca vur.
Şurada Diomande'nin pası her şeyi başlattı.
Vallahi yürüyorlar ya. Abi offside ya.
Offside, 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 offside.
Yine bir kontrol olacak.
Offside ya. Offside.
Bu sefer de biz yanılalım, yanılmayalım oğlum.
Burada Jefte'nin pası Dessers.
Bu sefer de tutup bizimki omuzundan alıyormuş.
Az önce biz yanıldık, offside dedik. Bu offside olsun lütfen.
Evet, evet.
Offside.
İkinci kez offside.
Hadi gene iyi.
Ama Fener kaç defa kurtulacak acaba merak ediyorum.
İkinci kez offside.
İn çizgiye.
Sen Maximin. Sen Maximin bir orta
İyi orta.
Aha!
Çok iyi orta.
Yusuf!
Ne Yusuf neredesin? Manchester ortası açtı sana.
Yusuf En-Nesyri.
Tam kafa, tam gollük ya.
Top az farklı dışarıda.
Çok araya girdi Amrabat.
Ya Amrabat amına kodumun oğlu, bu topu da verme ya.
Yine Dessers. Orada Amrabat. Raskin.
Oğlum çok kötüsün Amrabat ya.
Aldığı topu veriyor salak bak. Djiku koşamıyor.
Adam bomboş gidiyor lo.
Djiku koşamıyor.
La bomboş lo.
Djiku koşamıyor.
Anam arvadın işte bak ha, topçu bu bak.
Dessers dikkat edelim.
Topçu bu.
Dessers kayarak müdahale.
Nasıl sakin, nasıl yatırıyor adamları.
Kayarak müdahale, yerinde müdahale orada Mertens.
Djiku hiç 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 temposu yok.
Hızlı çıkalım şimdi. Dušan Tadic.
Şu topu Maxi'ye bir daha salla.
Dušan Tadic.
Maxi arkanda.
Saint-Maximin.
Tamam devam, hızlı başla.
Top dışarıda, taç. Taç atışı kullanıldı.
Devam.
Saint-Maximin.
Devam.
Adam Allah'tan.
Topu taşıdı Saint-Maximin.
Ah ah ver Talisca. Abi top.
Talisca. Haydi. Talisca
Ananı arvadını ya.
Aa!
dışarıya.
İşte sen busun oğlum, sen Talisca'sın. Sen gördüğün yerden yapıştıracaksın ya.
Odalarda heyecanlandırıyor bizleri. Anderson Talisca.
Az daha oluyordu, deneyeceksin, aferin.
Onun ortası ceza sahası.
Vurdu. Oğlum boşsun.
Hadi Nesi vur. Ya hayır ya. Abi bugün şu toplar bir oturmadı ha.
Olmadı.
Allah Allah. Bir oynuyor bir oynamıyor.
Kalabalık geldik.
Yo ilk geldiği zamanlar da oynuyordu.
Tadic onun ortası.
Aha gol.
Kafa!
Hayır ya, nasıl girmez?
Djiku ön direkte kafayı vurdu.
Abi süzüle süzüle gol dedim ben.
Top dışarı çıktı. İzliyoruz Djiku ve top dışarıda.
Ya Dzeko sen yüksel bir, bir kafa vur, bir şey yap ya.
Dessers savunmamızın arkasında İrfan Can
Ya oha! Oha öyle bir pas yok ya.
Çerni, Çerni.
Attı attı. Öyle bir pas yok ya. Offside bu sefer çıkmaz. Niye adam orta sahadan koştu ya? Ya bu, bu sefer de yırtamak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
seksen bir üç bir.
Maalesef bugün rezalet oynadık. Yani ne istediysek yapamadık. Çok kopuktuk. Alanı hiç daraltamadık. Çok geniş oynadık. Adamlar çok geniş alanda mahvetti.
Geçmiyor. Ve maç bitti.
Ya.
Kötü kötü çok kötü.
İlk maçı.
Çok kötü bir oyun oynadık arkadaşlar. Bu maçın faturası tüm takıma yazar ama en çok göze batan Amrabat'ın. üç beş iki, üç dört bir iki sisteminin yani be, berbatlaştıran, mahveden bir Amrabat izledik. Ya olmuyor, Amrabat da olmayacak. İkinci maçta Fred olacak ama yeterli olur mu? Olmaz gibi geliyor. Rangers iyi kapanan bir takım olduğunu herkese gösterdi zaten. Adamlar kafa vurdurmuyor, alanı iyi kapatıyor. İlerleyen dakikalarda zaten hocanın artık yedi sekiz tane hücumcu alması oyuncular da ne yapacağını bilemedi. Herhangi bir uyum sağlanamadı. İkinci maçta sadece işte küçücük bir kıvılcım varsa o da Fred sayesinde olur. Amrabat'ı bir daha görmek, gözüm görmesini istiyorum yani, bu kadar.
Aslında konuşacak çok şey var da herhalde susmayı tercih ediyorum biraz. Abi yapacak bir şey yok. Yenildik. Çok kötü bir oyun oynadık. Rezalet bir oyun oynadık. Amrabat gerçekten var mıydı yok muydu? Orta saha Fenerbahçe'de var mıydı yok muydu? dört sıfır altı mı oynadık? dört sıfır yedi mi oynadık? Garip bir sistem vardı. Mourinho ne yapacağını bilmiyor. İleri uca doldurdun, gol lazım tamam da Olmayınca adamlar pırr diye defanstan geliyorlar. iki üç kişiden yakalayıp kontradan gol atıyorlar yani. Mourinho ne deniyor onu da anlamadım. Dedim ki Mourinho gene bir şeyler deniyordur. Taktik maktik strateji. Mourinho da ne yaptığını bilmiyor bence. Bunamış.
Ya gol atmak için herkesi saldı işte içeri ya.
Abi ama şimdi bu maçın turu var. Elemesi var. Hani iki bir yenil, bir bir bitsin. Yani yenmek isteme özellikle. Git sen orada kontrara. Yani şu skor çok kötü oldu. E, yakışmadı bilmiyorum. Fenerbahçe Fenerbahçe gibi oynamadı. Oyuncular eline sağlıktı. Ya bilmiyorum. Umduğumuzu biz de bulamadık büyük ihtimalle bütün seyirciler. Sağlık olsun ya. Ne diyeyim, inşallah ikinci maçı kazanırız diyeceğim de zor. Oraya gideceğim, gol arayacağım. Gol bulmak için saldıracağım. Rangers bu sefer gene hızlı kontrolüne gelecek. E, Gordon güzel de oyuncuları var. Cherry'dir, Dennis'tir neyse. Adamlar atıyor abi. Bilmiyorum, İrfan Can bugün ayrı bir dediğin gibi hiç kurtarış yapmadı. beş gol beşine yedi yani.
Livakovic'e verdi o formayı bugün.
Livakovic geri alır gibi. Amrabat acilen gönderilsin abi. İsmail'i falan alın kurban olayım ya. Biz ne izledik bilmiyorum da vallahi çok benim biz, bir spor izleyicisi olarak vallahi ben sitem ediyorum ya.
Biraz da şanssızlık da vardı. Şanssızlık da vardı.
Böyle bir futbolu ben Türk takımlarında görmek istemiyorum abi. Çıkıyorsan şuraya oynayacaksın ya. Ya sen Fenerbahçe'sin abi. Çok güzel kaliteli ayakların var. Ne güzel oyuncuların var. Bilmiyorum abi, olmuyor abi, olmuyor ya. Olmuyor vallahi, ne yaparsan yap olmuyor ya. Diyecek bir şey yok ya ben. Yes bu kadar ya.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu lig maçlarıyla devam ediyoruz. Görüşürüz.